Siyasi partilerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın, iş ve akademi dünyamızın başkan ve temsilcileri, saygıdeğer basın mensupları, değerli protokol, kıymetli misafirlerimiz, öncelikle davetimize katılma nezaketini gösterdiğiniz için Akıder Kadınlar Meclisimiz adına şükranlarımı sunuyor. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün Anneler Günü'nü kutlamak ve eğitime bir nebze de olsa destek olmak için buradayız. Bu gecenin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Değerli misafirlerimiz, Akıder Kadınlar Meclisi kurulalı çok kısa bir süre oldu. Bu sürede bizlere verdiğiniz destek ve güven için tekrardan tüm hemşehrilerime çok teşekkür ediyorum. Bugün buraya bu denli yoğun katılımın olması bizlere ayrı bir güç verdi. Üstlenmiş olduğumuz bu görevi başarıyla yürüteceğimize olan inancımızı arttırdı. Hemşire derneklerinin düzenlemiş olduğu bu tarz etkinliklerin amacı dostlukları pekiştirmek, sosyal yardımlaşma ve dayanışmayı sağlamak ve gurbetteki hemşehrileri buluşturmaktır. Bununla birlikte derneklerin asıl üstlendiği misyon kültürünü korumak ve devamlılığını sağlamaktır. Akıder Kadınlar Meclisimizi zor yollardan büyük fedakarlıklarla kurduk. Kendi işlerimize, ailemize ayırabileceğimiz zamanı ve olanakları, Kadınlar Meclisimizin güçlenmesi ve aynı zamanda faaliyetlerini zenginleştirmesi için seferber ettik. Bütün faaliyetlerimizi mütevazi bütçelerle tarafsız kalabilmenin gönül rahatlığıyla gerçekleştirdik. Kadınlar Meclisi olarak kuruluşumuzdan bu yana taviz vermediğimiz gönüllülük, bağımsızlık ve şeffaflık ilkelerimizle kurumlara ve kişilere değil, tüm görüşlere eşit mesafede olma anlayışımızla bugünlere ulaştık. Bu gücümüzü de Kadınlar Meclisimiz için çalışan bünyemizdeki her siyasi görüşten siz değerli hemşehrilerimizden aldığımızı bilmenizi istiyorum. Başarılı olabilmemiz bizim gayretimiz kadar sizlerin desteklerine de bağlıdır. Memleketimiz, memleketimiz için bunu bizden esirgemeyeceğinizi düşünüyorum. Bizler Akıder ailesi olarak nüfusumuzun yarısını oluşturan kadınların toplumsal hayata, iş hayatına ve siyasi yaşantıya erkeklerle eşit olarak katılmasını istiyoruz. Kadınlarımızın ekonomik gücü olsun istiyoruz. Kız çocuklarımızın okumasını ve meslek sahibi olmasını istiyoruz. Engelli kardeşlerimizin engellerine destek olmak istiyoruz. En çok da bir olmaya, beraber olmaya, beraber gülmeye, beraber üzülmeye ve beraber yürümeye devam etmek istiyoruz. Ben değil, biz olmak istiyoruz.
Bizler Akınlar ailesi olarak geleceği e, birlikte kurmak için üzerimize düşen sorumlulukları aldık, almaya da devam ediyoruz. Değerli misafirler, sevginin, fedakarlığın, bağlılığın eşsiz temsilcileri olan annelerimizi hatırladığımız özel bir günün içerisindeyiz. Çocuklarını aylarca bedenlerinde taşıyan, karşılıksız sevgileriyle büyüten, hayatın her aşamasında dua ve desteklerini esirgemeyen annelerimizin haklarını ödememiz mümkün değildir. Hiç karşılık vermeden, e, beklemeden vermenin, şefkatin, bağışlamanın, hoşgörünün ve eşsiz sahiplenişin en değerli varlıkları şüphesiz ki annelerimizdir. Sağlam bireylerin, büyük milletlerin, sağlıklı ilişkilere sahip toplumların arkasında güçlü bir annelik duygusu vardır. Milletimizin gelecekte var olabilmesi, nesillerin sağlıklı, şuurlu ve milli zihniyetle meselelere odaklanmaları öncelikle ailelerinden alacakları terbiyeye bağlıdır. Bu itibarlarla, bu itibarla annelerimiz geleceğin hazırlayıcısı ve güzide mimarlarıdır. Elbette elleri öpülesi annelerimizi yılın bir gününde hatırlamamız ve anmamız asla doğru değildir. Onlara yaşadığımız müddetçe en değerli hazinemiz olan saygıyla ve büyük bir hürmetle yaklaşmamız en öncelikli manevi sorumluluklarımız arasında yer almalıdır. Bu duygu ve düşüncelerle çocuklarını genç yaşta vatan topraklarına emanet eden şehit annelerimiz ve engelli çocuklarına sabır ve merhamet ile hizmet eden, yemeyen, yediren, giymeyen, giydiren, göz nuruyla bin bir emekle bizleri büyüten annelerimizin ve anneler, anne adaylarımızın Anneler Günü'nü gönülden kutluyorum. Hepinize saygı ve selamlarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım. Sizi göndermiyoruz. Biz büyük bir aileyiz. Bu güzel organizasyonda ve bütün bu güzel